Üçüncü kelime sıdk kelimesi üzerinden kavramsallaştırmasının, bunun bizim özellikle şahsi ve toplumsal hayatımızda, içtimai hayatımızdaki karşılıklarının takibinde sıdkın yeri, özellikle Bediüzzaman'ın kendi hayatında da sıdkla ilgili, doğrulukla ilgili, hakikatin dışında hiçbir şeye meyletmeme, onun dışında hiçbir şeyin peşinde koşmama ve hakikatin dışında hiçbir şey söylememe gibi vurgularını esasında çok net bir şekilde gördüğümüz Hutbe-i Şamiye metninde de sıdk üzerinden yolculuğumuza takip edeceğiz. Mustafa Ekinci hocamızla devam etmek arzu ediyoruz. Hocam hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Sıdk kelimesiyle başladık Mustafa Hocam. Sıdk kavramının özellikle İslamiyet'in temel hem tasdikat konusunda kabulleri, yargıları oluşması noktasında sıdkın çok temel bir unsuru var. Üçüncü kelime olarak bu akşam bunun üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Burada tabii sıddıkiyet makamı, sadık olmak, sıddıklerden olmak, tasdik etmek ve bu tasdiklerin aslında yüksek bir ahlak oluşturması, tasdikin bizatihi yüksek bir seciye olması. Bunun tabii fıkhi boyutları da var ama şahsi ve içtimai noktalardaki karşılıkları üzerinde siz neler söylemek istersiniz bu akşam? Tekrar hoş geldiniz Mustafa Hocam.
Tabii malumunuz Arapça sadaka kökünden geliyor. Kelimenin anlamına baktığımız zaman özü ve sözünün bir olması anlamlarını anlıyoruz veya lügatta bu anlama geldiğini görüyoruz. İçinin ve dışının ne demek? Yani ne düşünüyorsanız onu lisan ile ifade etmek veya kalpte ne varsa onu yine dil ile ifade etmek ve karşı tarafın da senin kalbindeki veya kafandaki manayı doğru algılamak anlamlarını biz anlıyoruz. Yoksa daha değişik bir kelimeyle içinde ifade etmek o sıdk kavramının içerisine girmez. Bundan dolayıdır ki sahabe efendilerimiz özellikle o zaman diliminde iman etmişler, özü ve sözü doğru olarak anlamışlar, kalbindekini diliyle olduğu gibi ikrar etmişler. Bunun istisnası yok mu? Tabii ki bunun istisnası takiye dediğimiz hususlarda bizim önümüze çıkar. Takiye demek Esas olarak kelime anlamı şu takiyenin: gerçek manada mal ve can emniyetinin olmadığı bir durumda farklı sürelerde bulunmak veya içindekinin aksini bir şekilde ifade etmek anlamını taşır. Bu husus hariç gerçek manada can ve mal emniyeti varsa malumuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öylesi bir duruma cevaz vermiş. Ammar bin Yasir'in durumunda olduğu gibi. Ama bunun dışında ki bu da zaten bir ruhsattır. Yani illaki herkes bunu yapacak diye bir şey yok. Azimeti tercih eden insanlar bunu da yapmayabilir. Şehitliği, ölmeyi göze alabilir. O zaman tabii ki cennetteki mükafatını görecektir veya mükafat olarak cennette karşılaşacaktır. Bu bir ruhsattır. Herkes bu ruhsatı kullanacak diye bir şey yok ama İslam tarihinde böyle bir şeyin olduğunu da görmezden gelemeyiz. Böyle bir husus da var. Onun dışında sıdk, eğer böyle bir durum yoksa tamamen içtimai hayata ilgili durumdur. Her ne pahasına olursa olsun, söylediğim husus hariç, doğruluktan ayrılmamak ve içindekini olduğu gibi ifade etmek gerekiyor. Ve sahabeleri de en yüce mertebeye çıkan husus budur. Peygamber Efendimiz'i olduğu gibi tasdik etmişler ve sıdk ile maruf bir hale gelmişlerdir. Esas olarak İslam dünyasının geri kalmasının nedenlerinden bir tanesi de içtimai hayatta yalanın revaç bulmasıdır. Yani yalan, yalan, yalan söylüyor adam. Ben Batı'da pek yaşamadım ama orada yaşayan arkadaşların ifadesine göre Batı'lar mesela İslam dünyasındaki kadar yalan söylemiyorlar. Halbuki bu İslam'ın bir emridir. Eğer Müslümanlar arasında yalan revaç bulmuşsa her konuda gerilerler.
Belki İslam tarihini de göz önüne alarak bu sıdk meselesinin karşımıza çıkardığı toplumsal yapılar, belki parçalanmalar veya tesanütler açısından neler söyleyebiliriz? Yine sizin uzmanlık alanınız açısından mesela bu Şia'daki bu sıdkla ilgili farklı bir yorum ve takiye üzerinden bir tercih söz konusu. Bazı durumlarda hakikatin örtülebilmesi durumu konuşuluyor. Ama özellikle Bediüzzaman'ın buradaki döne dolaşa vurguladığı sıdkın imanın vazgeçilemez esası olması ve toplum hayatında da hiçbir şekilde bu kizbe, yalana, hakikatin dışında başka bir tercihe müsaade edilmemesi vurgusuyla ilgili tarih önündeki, toplum önündeki bu belki de dini tercihleri dikkate alarak nasıl bir çerçeveye bakmamız gerekiyor Mustafa Hocam?
Şimdi Ürvetül Vuska zaten Kur'an-ı Kerim olarak da tarif edilir. Yani herkesin bağlanması gereken bir ip, kuvvetli, güçlü bir ip olarak ifade edilir. O tabii ki herkes Kur'an-ı Kerim'e uyacak ama herkesin Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetleri anlama biçimleri farklı olabilir. Orası ayrı konu. Ukde-i hayatiye, içtimai hayatın ukde-i hayatiyesi sıdktır cümlesinden şunu anlıyoruz. Yani her halükarda aslında doğru, ticari hayat olsun, günlük hayat olsun, ailevi hayat olsun, burada şeyden ayrılmamak gerekiyor. Doğruluktan ayrılmamak gerekiyor ki bunu arkadaşlarımız zaten ifade ettiler. Ben özellikle İslam tarihinde mesela şundan biraz bahsetmek isterim. Hazreti özellikle siyasi hayatta Hazreti Ömer'i kendilerine örnek verenler, eğer gerçekten Hazreti Ömer gelip onların başına halife olsa onu kabul etmeyecekler. Yani öyle Hazreti Ömer'e tahammül etmek sanıldığı kadar kolay değil. Dilde, lafızda tamam Hazreti Ömer gibi olalım falan ama o makamlara gelindiği zaman, Hazreti Ömer gibi olunduğu zaman birçok kimse ona tahammül edemez. Onun adaletine dayanamazlar. Bunu söyleyenler gerçekten samimi iseler oraya geldikleri zaman onun icraatı gibi icraat yapmalılar. Mesela Hazreti Ömer'de en çok göze çarpan şey şeffaf olmaktır. Çünkü ganimet mallarından herkese bir parça kumaş düşerken bir sahabi görüyor ki o iki parçadan kendine bir elbise yapmış. Çıkıp cuma hutbesinde ona karşı diyor ki ya Ömer, sen herkese bir parça kumaş dağıttın. Ama görüyorum ki sen iki parçayı birleştirip kendine bir elbise yapmışsın. O da buna içtenlikle cevap veriyor. Evet haklısın, doğru söylüyorsun diyor. Ama diyor ki kendi oğluna Abdullah diyor, ayağa kalk bunu izah et. Abdullah bin Ömer de ayağa kalkıyor ve diyor ki evet sahabi doğru söylüyor, arkadaşımız doğru söylüyor. Ben kendi payıma düşen parçamı babama verdim. Babam o iki parçadan kendine bir elbise yaptı, giydi. O zaman işte şeffaflık bu şekilde ortaya çıkıyor ve o sahabi onun gibi düşünenler sonuçta itminan kalbe mutmain oluyorlar. Yani kalben mutmain oluyorlar ve gerçekten Hazreti Ömer'in işte adaleti ve hilafeti bu şekilde devam ediyor. Özellikle günümüzde işte Hazreti Ömer şöyleydi böyleydi falan filan diyenler bunu efendim binde birini dahi yapmaktan uzaktırlar. Uzak oldukları için zaten muvaffak olamazlar ve başarılı da olamazlar. Ben tabii ki bu işin ayrı bir konu ama ben özellikle Şia'daki takiye meselesine gelecek olursak takiye ehl-i sünnete de var. Sadece Şia'da değil. Ehl-i sünnetteki şekli benim ifade ettiğim gibi gerçek manada can ve mal emniyetinin olmadığı bir durumda olduğundan farklı görünmektir. Ama Şia da bu tarifi kabul etmekle beraber o çok daha fazla geniş bir şekilde bu takiyeyi uygular ve gerçekten yalanla doğruluk birbirine girer. Hangisinin doğru hangisinin yalan olduğunu tam çözemezsin.
şey yapamazsın. Yani sende bir şey hasıl olmaz. Bir maksada elde edemezsin. Yani gerçekten bu doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor, onu birbirinden ayırt edemiyorsun. Öylesi bir durumda tabi takiye cevaz vermeyenler de var. Mesela hariciler. Evet, haricilerin birçok özelliklerini kabul ediyoruz ama onların özellikle büyük kesimi takiye kesinlikle izin vermezler. Öl diyor. Öl, şehit ol. Yine de yalandan uzak dur. Ama diğer yanlış anlaşılan bir konu da mesela harp hiledir şeklindeki o hile kelimesi de yanlış anlaşılıyor. Harpte düşmana, yani mesela Halid bin Velid Hazretlerinin yaptığı gibi sağdaki kuvvetleri sola, soldaki kuvvetleri sağa, arkadakileri öne, öndekileri arkaya almak nevinden bir şeydir. Veya soba borularını işte efendim harp meydanına yerleştirip sanki top namlularıymış gibi bir intiba vermek. Bu şekil bir huda olur. Yoksa karşı karşıya geldiğiniz zaman ona söz ver, sonra o gittikten sonra tam onun tersini yap. Efendim işte gel sen teslim olduğun zaman seni öldürmeyeceğiz. Teslim olduğu zaman da onu öldür şeklindeki bir anlayış değil. Bazen çok kimse tarafından bu da yanlış anlaşılıyor.
Yani
Buradaki
yalan manasında bir hile değil, bir taktik olarak başka bir şeyden bahsediliyor.
Evet, bu taktiktir yani. Harpteki şey hud'a taktiktir. Yoksa karşı karşıya geldiğin zaman onu aldat, söz verdiğinin tam tersini yap şeklindeki bir anlayış doğru değil. Zaten sahabenin hayatında da bunu görmüyoruz. Diğer bir husus özellikle tabii Şia'da da biraz yanlış bilinir. Şia'da takiye evet o şekilde uygulanmış ama takiyenin bu şekilde uygulanmasının pek doğru olmadığını mesela Ali Şeriatı da dile getiriyor. Ali Şeriatı diyor ki onun farklı bir şekilde tarifi var. Şöyle diyor, takiyeyi şöyle tarif ediyor. Diyor ki takiye kişinin haklı olduğu bir konuda ümmetin bölünmemesi için hakkı olan bir husustan geri adım atmaktır. Eğer takiye gerçekten böyleyse ve böyle uygulanıyorsa son derece makbul ve güzel bir şey. Yani bir konuda haklısın ama onda ısrar ettiğin zaman ümmet bölünecek. Ümmetin bölünmemesi için o hakkından geri adım atıyorsun. Diyor ki Ali bunu yapmıştır. Yani onun iddiasına göre, tabii ki o da imamete inanıyor. Onun iddiasına göre imamet veya hilafet neyse Hazreti Ali'nin hakkıydı. O buna inanıyordu ama ümmetin bölünmemesi için kendi hakkı olan hilafetten geri, geri adım attı. Ümmetin bölünmemesi için takiye budur diyor. Yani eğer bu şekildeki takiye bu şekilde tarif edilirse bu güzel bir anlamdadır. Bunun çok fazla yadırganacak herhangi bir tarafı yok. Ama işte her şeyiyle doğruluk İslam ümmetinin içerisinden kalktığı için veya Müslümanlar İslamiyet'i hakkıyla yaşamadıkları için veya çoğunluk olarak doğru, doğru konuşmadıkları için, özellikle siyasi hayatta yalan revaç bulduğu için Müslümanların bugünkü hali gözümüzün önünde zaten Bir baltaya da sap, bir baltaya da sap olamıyorlar.
Evet. Evet, bugünkü ihtiyaçlar göze alındığında yani bugünkü İslami ukdeler neler olarak sıralanabilir, neler akla gelmelidir? Yani bugün için o sıdk üzerinden Urvet-i Vüska'ya bağlanmamız neyi gerektiriyor, ne yapmamızı gerektiriyor, neler olması gerekiyor?
Şimdi efendim
Hocam.
Müslümanlar eğer gerçekten belli bir seviyeye gelmek veya içerisinde bulundukları sıkıntılardan kurtulmak istiyorlarsa efendim toplumun %60-70'inin en azından doğru sözlü olması lazım. Yalan söylememeleri lazım. Özellikle siyasi hayatta günümüzde en sağından en soluna bütün siyasiler yalan söylüyor. Bu cümleyi özellikle kullanıyorum. Günümüzde en sağından en soluna kadar bütün siyasiler yalan söylüyor. Ve bu yalan söyledikleri zaman da yüzü kızarmıyor. Sonuçta bunu kendine bir hak zannediyor veya politikasının bir gereği olarak kabul ediyor. Eğer diyor ki gerçek manada doğruyu söylersem işte şöyle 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 olur, birçok şundan bundan falan mahrum kalacak. Mahrum kalmaması için yalanı göze alabiliyor. Bu yalan devam ettiği müddetçe maalesef bu durumdan kurtulamayız. Bu yalanın ortadan kalkması için de en önemli hususlardan bir tanesi her şeyin çok çok yani devleti ilgilendiren çok bazı gizli hususlar hariç gerçek manada her şeyin şeffaf olmasıdır. Her şeyin şeffaf olması. Bunun dindarı, dinsizi, şusu busu falan söz konusu değil. En dindar insan, bilinen insan da yalan söyler. Onu yalandan alıkoymanın temel hususu şeffaf olmasıdır.
Evet.
Eğer şeffaf olursa efendim toplum onu denetler. Eğer toplumun ciddi manada bir denetimi söz konuysa o da kolay kolay yalan söylemeye teşebbüs edemez, tenezzül edemez. Çünkü yalanı ortaya çıktığı zaman birçok hakkından mahrum kalır ve devre dışı kalır.
Evet.
Şeffaf olmak birçok şeyin çözümüdür. Şeffaf.
Evet. Aslında yalancılık işte ikiyüzlülükten, dalkalılıktan, tasannudan baktığımızda sıdkın karşısında birçok menfez var, birçok farklı farklı pozisyonlar var. Bu açıdan metinde de ifade edilen Müseylemetül Kezzapları, Müseylemetül Kezzap'ın hangi unsurlarını tanımamız lazım?
Onda biraz da kişilik bozukluğu var. Yani yalanın en önemli nedenlerinden veya sonuç olarak insan üzerinde meydana getirdiği hususlardan bir tanesi kişilik bozukluğu olur. Yani inanmadığı halde bir şey söylüyor. Müseylimetül Kezzab da biliyor ki kendisi peygamber değil. Karısı da öyle.
Ya karşısından etkilendi, ya çevredeki dal kavuklardan etkilendi veya efendim maddi menfaat elde etmek için bir şeyler yapma ihtiyacı hissetti veya şöhret budalalığı ona bunu yaptırdı. Daha birçok sebep sayılabilir, neden sayılabilir ama çıkıyor diyor ki ben peygamberim ve Kur'an'a nazile getireceğim diyor. El filu mel filu ve ma adrake mel filu innehu kurtumun tavilun ve zenebuhu kasirun şeklinde bir şeyler söylüyor. Ama bunu yaparken diyor ki işte bu orijinal bir suredir. Bu bana vahiy olarak geldi. Fakat metin olarak baktığımız zaman yine El-Kari'a suresinden etkilendiğini görüyoruz. Yani orijinal bir tarafı da yok. Şimdi bunu kendisi biliyor. Peygamber olmadığını bildiği halde ben peygamberim diyor. Şimdi bu artık psikolojide nasıl ifade edilir? Tabii ki onun psikolojiyle ilgilenen doktorlara havale etmek lazım. Yani bir kişilik yarılması var, kişilik bozukluğu var, farklı bir husus var. Şimdi bunun neticesinde tabii ki riyakarlık, dal kavukluk, tasannu, yalancılık, evet efendimci gibi hususlar çıkar. Eğer günümüze uyarlarsak böyle yalan söyleyen bir şey, gerçeği ifade etmeyen bir şeyin bir kişinin etrafında bütün bu saydığım hususlar meydana gelir. Tabii o Müseylimetül Kezzab tarihte kaldı geçti. Tarihte kaldı, geçti gitti. Ama günümüzde yalan konuşan, gerçeğe aykırı beyanda bulunan kimseler eğer önemli yerlerde bulunuyorlarsa bunların çevresinde riyakar insanlar oluşur. Dalkavuk insanlar oluşur. Efendim tasannu, yani yapmacık şeyler yapan insanlar oluşur. Evet efendim doğru söylüyorsun. %100 ya doğru olmadığını bildiği halde evet efendim doğru söylüyorsun şeklinde ifade eden insanlar ortaya çıkar. Orada fikir özgürlüğünden bahsedilemez. Böyle olduğu zaman da herhalde böyle bir sistem veya böyle bir insanın bir yere varacağı yok. Nitekim tarihte veya efendim yakın tarihimizde oldukça meşhurdur. Bir paşanın etrafında bulunan insanlara paşa soruyor. Diyor ki sıfır neye denir? Yanında bulunan birisi diyor ki huzurunuzda bana derin efendim. Şimdi böyle dediği zaman ne beklersiniz ondan yani? Böyle söyleyen insandan ne beklenir? Ne mükemmel bir iş mi beklenir? Devlet idaresi mi beklenir? Daha bir şey mi beklenir? Hiçbir şey beklenmez. Peki bunlar etkin iseler ne olur? Etkin iseler o toplum sonu pek iyi olmaz. Kısa, kısa sürede belki sonucu pek görülmez ama uzun vadede maalesef o kimse veya o toplum için herhalde ilelebet böyle devam edecek diyemeyiz. Sonuçta bunların hepsi kizbin, yalanın birer neticesi olarak ortaya çıkar. Müslüman toplumlarda maalesef bu var mı? Evet, görüyoruz ki İslam dünyası denen dünyada maalesef bu hususlar revaçta, ön planda ve Bir sürü dal kavuğun olduğunu görüyoruz. Şimdi toplum olarak yine bu yalanın içerisindeler mi? Evet, öyleler. Çünkü balık baştan kokmuş. Balık baştan koktuğu zaman bu insanlara sirayet eder. İnsanlar da çeşitli menfaatlere ulaşmak için, bazı menfaatlere ulaşmak için kendilerini yalan söylemek zorunda hissederler. Ama bu öyle bir raddeye gelir ki artık su içer gibi yalan söyleyen insanlar ortaya çıkar. Kime inanacaksın, kime inanmayacaksın şeklinde bir problemle karşı karşıya kalırız. Mesela ben Orta Asya'ya, ben şunu da söyleyeyim.
Evet.
Ben Orta Asya'ya gitmedim ama oraya giden arkadaşlar dediler ki biz uçaktan indiğimiz zaman normal olarak gideceğimiz yere taksiyle gidiyoruz.
Evet.
Özbekistan veya Tacikistan veya neyse. Dediler ki, anlattılar bana, tabii çok tuhafıma gitti. Dediler ki taksiye bindiğimiz zaman eğer taksi şoförü Rus ise biz onunla pazarlık yapmıyoruz. Çünkü bizi götürdüğü yere kadar eğer hakkı neyse onu alıyor. Ama eğer Müslümansa, ismi Müslümansa veya şeyse, yani Müslüman toplumdan birisi ise biz onunla pazarlık yapıyoruz. Niye? Çünkü bize doğruyu söylemiyor.
Evet.
Gittiği yere 5 liraysa 10 lira istiyor veya efendim 20 liraysa 40 lira istiyor.
Evet.
Şimdi bu çok acı bir şey yani. Bu tabii ki her bir kafirin illa bütün özellikleri küfür olacak, kafir olacak anlamına gelmiyor. Demek ki bu biraz kişilik meselesi. Kişilikten kaynaklanan bir şey. İster Rus, ister efendim Hristiyan, ister Yahudi, ister Müslüman. Bazen öyle kişilikler ortaya çıkar ki gerçek manada yalanı tasvir etmez ve doğruyu söylerler. Tarihte bu tür insanlara rastlamak mümkün ama o küfür anlamındadır ki o başka bir fasıl. Yani o ayrı bir konu. Ama günlük hayatta insanın kişiliğiyle ilgili olarak Hristiyan ve Yahudilerden bazı insanlar, Müslümanlardan bazı insanlar yalan da söyler, doğruyu da söyleyebilir. Günlük hayatta buna rastlamak mümkün. Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım diye düşünüyorum. Verdiğim misal de bu bir örneği olarak kabul edilebilir yani.